Merhabalar, ben Can Kahraman. Bugünkü videomuzda size Feed Reader uygulamasından bahsedeceğim. Feed Reader uygulaması sayesinde kullanıcılar RSS formatı sunan çeşitli haber kanalları ve bloglardaki içerikleri 3DExperience üzerinden güncel bir şekilde takip edebiliyorlar. Peki RSS formatı nedir? Bunu anlatalım önce. RSS genellikle haber sağlayıcıları, bloglar veya çeşitli podcastler tarafından kullanılan yeni eklenen içeriğin kolaylıkla takip edilmesini sağlayan bir web sayfası bildirimcisidir aslında. Ve genellikle kullandıkları dosya biçimleri RSS ve XML'dir. İnternet kullanıcıları bu RSS teknolojileriyle düzenli olarak içerik sunan sitelere abone olabilir ve güncellemeleri takip edebiliyorlar. Tabii ki burada haberlerin güncel kalması için ve bu RSS formatlarını kullanması için çeşitli programlar veya okuyucular kullanmaları gerekiyor. Biz 3DExperience üzerinde bunu Feed Reader uygulaması sayesinde yapıyoruz. Şimdi bir örnek yapalım. Yeni bir sekme oluşturuyorum dashboard'umda. İsmine de haberler diyelim. Sekmemizi oluşturdum. Daha sonra kumpasımdan Collaborative Business Innovator rolünden bir tane Feed Reader uygulamasını şöyle sağ taraftaki boşluğun yarısını kaplayacak şekilde yerleştirdim. Buraya bir link girmem gerekecek. Bakın 3D Experience'ın kendi RSS formatları var. Mesela yeniliklerle alakalı XML uzantıları var. Bakın buradaki içeriği buraya yapıştırıyorum ve ekle diyorum. Ve artık 3DExperience sitesindeki yenilikler burada listelenmiş bir şekilde sıralanmış oluyor. Bunu istersem ayarlar kısmından bir başlık girebiliyorum. Mesela 3DExperience yenilikler diyelim. Görünüm tipinde işte liste, normal, mozaik gibi çeşitli görünüm tiplerini alabiliyorum. Listede kalsın burası mesela. Bakın burada haberleri artık takip edebiliyorum, yenilikleri ve güncel bir şekilde kalacak. Site güncellendiği zaman benim uygulamamdaki haberler de güncellenmiş olacak. İkinci bir sekme oluşturalım. Buraya da mesela TRT'nin ekonomi haberlerini ekleyeceğim. Yine bakın genelde RSS formatı sunan siteler gördüğünüz logoyla XML formatlarını sunuyorlar. Buradaki linki de buraya yapıştırdım. Bakın buraya da ekonomi haberlerini getirmiş oldum. Şu anda mozaik görünümünde bunu değiştirebilirim. Ayarlara girip bir başlık gireceğim. Ekonomi haberleri diyelim. Görünümünde normale aldım bakın. Bu şekilde buradan güncel bir şekilde de haberleri artık takip edebiliyorum. Feed Reader uygulamaları sayesinde. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Audio Jungle.